Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik 0 kitabından Yaş Problemleri Köşe Taşı 1'deyiz. Sorumuza bakalım. Bir annenin yaşı 42, oğlunun yaşı 20'dir. Buna göre kaç yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının iki katına eşit olur? Şimdi arkadaşlar, anne diyorum. Bu da oğul olsun. Şimdiki yaşları ne? Oğlu 20, anne 42 yaşında. Bu şimdi. Kaç yıl sonra diyor. Arkadaşlar x yıl sonra diyorum. X yıl sonra annenin yaşı ne olacak? X yaş artacak. Mesela şöyle düşünün. 5 yıl sonra annenin yaşı 42 artı 5'ten 47 olacak değil mi? Oğlunun yaşı da atıyorum 20 artı 5'ten 25 olacak. Ben x yıl sonra dediğim için annenin yaşı ne oldu? 42 artı x. Oğlunun yaşı ne olur arkadaşlar? 20 artı x oldu. Bana diyor ki kaç yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının iki katına eşit olur? Burayı düzenleyip çözmemiz lazım. 2'yi dağıtıyorum. Arkadaşlar x'i sağ tarafa atıyorum. 40'ı sol tarafa atıyorum. Buradan x eşittir 2 diye karşıma çıkıyor. 2 yıl sonraymış demek. Devam edelim. Şimdi bu kısımda bir soru daha olduğu için açmak istedim size. Ali'nin yaşının Mert'in yaşına oranı 2 bölü 3'müş. 9 yıl önce bu oran 5 bölü 9 olduğuna göre Ali'nin bugünkü yaşı kaçtır diye soruluyor. Buraya da yazıyorum arkadaşlar. Ali'nin yaşının Mert'in yaşına oranı 2 bölü 3 ise ben buna 2K, buna da 3K diyebilirim. 9 yıl önce diyor. Şimdi arkadaşlar bu işlemi başka bir yerde yapalım. Yine bakın Ali'nin yaşı, Mert'in yaşı diyorum. 9 yıl önce Ali şu an 2K yaşındaysa 9 yaş daha küçüktür. Mert şu an 3K yaşındaysa o da 9 yaş daha küçüktür. Bu oran neye eşitmiş? 5 bölü 9'a. Şöyle yapalım. İçler dışlar çarpımı yapacağız burada. 9'da karşıyı çarpıyorum. 9 kere 2K 18K. 9 kere 9 81. 5 ile karşıyı çarpıyorum.
Arkadaşlar 15K'yı sola atıyorum. Eksi 81'i sağa atıyorum ve burada eksi 45 var. Burası ne yaptı? 3K eşittir. Burası da arkadaşlar 36 mı yaptı? Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde K'yı buradan ne buluruz? 12 buluruz. Bana Ali'nin bugünkü yaşı yani 2K'nın cevabı soruluyor. 2K demek K'yı biz 12 bulduk. Ali bugün arkadaşlar 24 yaşında imiş. Devam edelim. Nuray'ın yaşının Güzide'nin yaşına oranı 3/8'miş. Şöyle diyelim. Nuray'ın yaşının Güzide'nin yaşına oranı neymiş? 3/8. Ben arkadaşlar yine buraya 3K, buraya da 8K dedim. Nuray'ın 12 yıl sonraki yaşı Güzide'nin 8 yıl önceki yaşına eşit olduğuna göre Nuray'ın bugünkü yaşı kaçtır? Yani arkadaşlar 3K'nın cevabı soruluyor. Şimdi Nuray'ın bugünkü yaşı ne? 3K. 12 yıl sonraki yaşı ne? 12 fazla olacak. Güzide'nin bugünkü yaşı ne arkadaşlar? 8K. 8 yıl önce 8 yaş daha az olacak ve bu iki değer birbirine neymiş? Eşitmiş. 3K'yı karşıya attım. Eksi 8'i de sola attım. Buradan arkadaşlar 20 eşittir 5K demek. Her iki tarafı 5'e böldüğümüzde K'yı ne buluyoruz? 4 buluyoruz. Bize Nuray'ın bugünkü yaşı yani 3K'nın cevabı soruluyor. 3K demek 3 kere 4'ten 12 demek olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katından 4 eksiktir. Tamam, baba diyelim ve oğlu diyelim. Şimdi oğlunun yaşını arkadaşlar ben x diyorum. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katından 3x'ten kaç eksikmiş? 4 eksik. Bu şimdiki durumumuz. 8 yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının 2 katına eşit olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Yani arkadaşlar 3x eksi 4'ün cevabı soruluyor. 8 yıl sonra demiş. Buraya da yazalım. Şimdi 8 yıl sonra babanın yaşı ne olacak? 8 yaş artacak. Oğlunun yaşı ne olacak? O da 8 yaş artacak. 8 yıl sonra diyor babanın yaşı oğlunun yaşının 2 katına ne olacakmış? Eşit olacak. Düzenliyorum. Eksi 4 ile 8'i topladım. Artı 4 yaptı. Burada da 2'yi dağıtıyorum arkadaşlar. Bakın.
2x'i sola attım. 4'ü de sağa attım arkadaşlar. Buradan x eşittir ne çıktı? 12. Bana babanın bugünkü yaşı soruluyor. Baba bugün 3x eksi 4 yaşında. Biz x'i 12 bulduk. 3 kere 12 36. 36'dan 4 çıkınca arkadaşlar babanın bugünkü yaşı 32 olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Başka bir renk kalem alalım elimize. Şimdi ağaçların gövdesinin enine bakıldığında aşağıdaki gibi halkalar görünür. Bunlar ağacın yaşını hesaplamamızı sağlayan yıllık yaş halkalarıdır. Yandaki ağacın gövdesinde 6 halka bulunduğundan ağacın yaşı 6'dır. Evet. Aynı ormanda bulunan aynı tür iki ağaç kesildiğinde birinin gövdesinde bulunan yıllık halka sayısının diğerindeki halka sayısının iki katına eşit olduğu görülmüştür. Biyologlar ağaçlar kesilmemiş olsaydı 6 yıl sonraki yaşları oranının 3/5 olacağını belirtmişler. Buna göre genç ağaç kaç yaşındayken kesilmiştir? Şimdi arkadaşlar burayı bir daha okuyalım. Aynı ormanda bulunan aynı tür iki ağaç kesildiğinde birinin gövdesinde bulunan yıllık halka sayısının diğerindeki halka sayısının iki katına eşit olduğu görülmüş. Şimdi o zaman bir tane genç ağacımız var, bir tane de yaşlı. Genç ağaçtaki halka sayısı x ise yaşlı ağaçta, çünkü arkadaşlar yıllar geçtikçe bu halkalar arttığına göre yaşlı ağaçta genç ağaçtaki halka sayısının kaç katı kadar halka varmış? 2x. Değil mi? Mantıken de yaşlının yaşı daha fazla olması lazım. Yani bakalım, biyologlar ağaçlar kesilmemiş olsaydı 6 yıl sonraki yaşları oranı 3/5 olacak diyor. Arkadaşlar genç ağacın 6 yıl sonraki yaşını bulacağım. Yaşlı ağacın 6 yıl sonraki yaşını bulup oranladığımda cevap 3/5 çıkmalıymış. Şimdi 6 yıl sonra genç ağaç 6 yaş artacak. Yaşlı ağaç da yaş olarak 6 yaş artacak. Bu oran neymiş? 3/5. Hemen arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. 3 ile de karşıyı çarpıyorum. 3 kere 2x 6x. 3 kere 6 18 yaptı. Buradaki 5x'i sağa attım.
18'i sola attım. 12 eşittir ne çıktı arkadaşlar? X çıktı. Bana genç ağaç kaç yaşındayken kesilmiştir diye soruyor. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi 12 olarak cevabımız bulunuyor. Çünkü aynı tür iki ağaç kesildiğinde biz onun yaşına ne demiştik arkadaşlar burada? X demiştik. Bunu unutmayalım. Devam edelim. Bakın bu soruyu çözmeden önce şu bilgi çok önemli. Yıllar geçse de iki kişi arasındaki yaş farkı değişmez. Ne diyelim? Çocuk, baba. Çocuk 5 yaşında olsun. Baba da arkadaşlar 32 yaşında olsun. 2 yıl sonra yaşları ne olacak? Çocuk 7, baba da 34. Şimdi arkadaşlar şuradaki yaş farkı ne? 32'den 5'i çıkardığımızda yaş farkları 27 mi? Buradaki yaş farkları ne? 34'ten 7'yi çıkardığımızda yine 27. İstediğiniz kadar deneyebilirsiniz. Bakın şimdiki yaş farkları 27, 2 yıl sonra yine 27, 10 yıl sonra yine 27, 2 yıl önce yine 27. Hiçbir zaman yaş farkı değişmez. Sorumuza dönelim. 8 yıl arayla doğmuş iki kardeşin bugünkü yaşları oranı 2 bölü 3 olduğuna göre 4 yıl sonra bu oran kaça eşit olacaktır diye sorulmuş bize arkadaşlar. Şimdi ben küçük kardeş bölü büyük kardeş diyeceğim. Çünkü bu yaşlar oranı 2 bölü 3 ise küçük olan üstte demektir. Küçüğün yaşına arkadaşlar buradan ne diyebilirim? 2x. Büyüğün yaşına ne diyebilirim? 3x diyebilirim. Şimdi 8 yıl arayla doğmuş bu kardeşler. O zaman arkadaşlar büyük kardeş küçük kardeşten 8 yıl yani 8 yaş daha fazladır. O zaman küçük kardeşin yaşına 8 eklersem büyük kardeşin yaşı olmayacak mı? Buradan x'i ne buluruz? 8 buluruz. Tamam, x'i bulduk. Bana diyor ki 4 yıl sonra bu oran kaça eşit olacak? Şu anki yaşlarını bir hesap edelim. X'i 8 bulduğumuza göre 2 kere 8'den küçük kardeşin yaşı 16. Burası 3 kere 8'den ne çıktı? 24 çıktı. 4 yıl sonraki orana bakalım. 4 yıl sonra diyorum. Şimdi arkadaşlar küçük kardeşin şu anki yaşı 16. 4 yıl sonra ne yapacak? 20. Büyük kardeşin şu anki yaşı 24. 4 yıl sonra yaşı ne olacak? 28. Tabii ki seçeneklerde 20 bölü 28'i bulamayacağız. Çünkü bu ifade sadeleşiyor. 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 7. Bu oran neymiş arkadaşlar? 5 bölü 7'ymiş.
Devam edelim. Zeynep doğduğunda babası 34 yaşında. Yani Zeynep doğduğunda 0, babası 34. Aralarındaki yaş farkı 34. Zeynep 7 yaşında okula başlamış. Buna göre Zeynep okula başladığında babası kaç yaşındadır? Arkadaşlar aralarındaki yaş farkı 34 ise Zeynep de şimdi 7 yaşındaysa 7'ye 34 eklediğimizde babası şu an kaç yaşında olacak? 41. Değil mi? Devam edelim. Meriç ile Fehmi'nin yaşları sırasıyla 4 ve 7 ile doğru orantılı. O zaman şöyle yazabilirim. Meriç, Fehmi. Meriç'e arkadaşlar 4K, Fehmi'ye 7K yazabiliriz. Bakın zaten burası sırasıyla 4 ve 7 ile doğru orantılıdır demiş bize. Fehmi doğduğunda Meriç'in doğmasına 6 yıl olduğuna göre Meriç bugün kaç yaşındadır? Arkadaşlar Fehmi doğmuş, Meriç daha doğmasına 6 yıl varmış. Bu ne demek? Fehmi Meriç'ten 6 yaş daha büyük demek. Değil mi? Bakın Fehmi doğduğunda Meriç'in doğmasına daha 6 yıl daha varsa Fehmi Meriç'ten 6 yaş daha büyük. O zaman Fehmi'nin yaşı eşittir Meriç'in yaşı artı ne olmalı? 6 olmalı. 4K'yı sola alıyorum. Buradan 3K eşittir 6 yaptı. K'yı ne bulduk arkadaşlar? 2 bulduk. Meriç bugün kaç yaşındadır diyor. Biz Meriç'in bugünkü yaşına 4K dediğimiz için 4 kere 2'den Meriç bugün 8 yaşında olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. 82 yaşındaki Mehmet Bey ve torunu buldukları bir fotoğrafa bakarken Mehmet Bey, bu fotoğraf sen doğduğun yıl çekildi. Ablam 9 yaşına basmıştı. Küçük kardeşinin doğmasına ise 4 yıl vardı. Şimdi hepiniz büyüdünüz. Yaşlarınızın toplamı benim yaşımın yarısına eşit oldu. Mehmet Bey şu an 82 yaşındaysa arkadaşlar yaşının yarısı ne olur? 41. Yani bu üç çocuğun yaşları toplamı ne olacak? 41 olacak. Buna göre fotoğraf çekildiğinde Mehmet Bey kaç yaşındaydı? Şimdi küçük çocuk var, ortanca çocuk var ve büyük çocuk var. Hatta bu büyük çocuk kim? Ablam dediğine göre ablası. Tamam.
Arkadaşlar burada ne diyor? Bakın ortanca çocuktan bahsediyor. Ortanca çocuğu anlatıyor. Çünkü ablan diyor, kardeşin diyor, değil mi? Sen bu fotoğraf sen doğduğun yıl çekildi diyor. Ablan 9 yaşına basmıştı. Küçük kardeşinin doğmasına ise 4 yıl vardı. O zaman bu ortanca çocuk, küçük çocuğun yaşına biz x dersek, küçük çocuktan kaç yaş daha fazla? Yaşı 4 yaş. Bak sen doğdun 0. Daha çocuk doğdu 0 yaşında ortanca çocuk. Küçük çocuğun daha doğmasına 4 yıl var. O zaman ortanca çocuk küçük çocuktan 4 yaş daha fazla olması lazım yaşı. Tamam. Ortanca çocuğun yaşını yazdık. Arkadaşlar bu 0 yaşındayken ablası kaç yaşında? 9 yaşında. Bu x artı 4 yaşındayken ablası kaç yaşında olur? Bakın 0 iken yaşı ablasının 9 ise arada 9 yaş fark varsa burada nedir? Bu şekilde hesap edebiliriz değil mi? Aradaki yaş farkı 9 olduğuna göre. Bakın şöyle yani. Bu ikisinin arasındaki yaş farkı ne? 4. Çünkü bu çocuk doğduğunda küçüğün doğmasına daha 4 yıl varmış. Yine bu çocuk doğduğunda ablası zaten 9 yaşındaymış. Değil mi? Bu şekilde ifade edebiliriz. Evet. Ve arkadaşlar şimdi hepsinin bugünkü yaşlarına buna x dedim, buna x artı 4, buna da x artı 13 mü dedik? Hepsinin bugünkü yaşları toplamı 41 değil mi? Toplayalım. Küçük, ortanca ve büyük çocuğun yaşları toplamı ne yapacak? 41 yapacak. Düzenleyelim. 4 ile de 13 topladım. 17 yaptı. Arkadaşlar 17'yi karşıya atarsam 41'den 17 çıkınca kaç kalacak? 24 mü? 3'e böldük her iki tarafı. X'i ne bulduk? 8 bulduk. Şimdi arkadaşlar x'i 8 olarak hesapladık. Şöyle diyebiliriz. Küçük çocuk o zaman kaç yaşında? 8 yaşında bugün. Ortanca çocuk kaç yaşında? 12 yaşında. Arkadaşlar bu fotoğraf çekildiğinde küçük çocuk 8 tamam. Ortanca çocuk 12 yaşında ya. Ortanca çocuk daha yeni doğmuştu değil mi? Şu an 12 yaşındaysa bu fotoğraf tam 12 yıl önce çekilmiş olmaz mı? Bakın fotoğraf çekildiğinde ortanca çocuk daha yeni doğmuştu. Yani 0 yaşındaydı. Şu an 12 yaşında. Demek ki 12 yıl önceki Mehmet Bey'in yaşı soruluyor. Mehmet Bey 12 yıl önce 70 yaşındadır. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.